Kısa bir ara vermiştik, devam ediyoruz. Koronavirüs salgını birçok ülkede sağlık sistemini çökertti ama salgının ekonomik etkisi de tabii büyük. Karantina önlemleri sebebiyle neredeyse tüm sektörler işlerini durdurdu. Uzmanlar ve yetkililer bu ekonomik durumu 1929 yılında dünyada yaşanan büyük buhranla kıyaslıyor.
This is a crisis like no other. Never in the history of the IMF.
Cette crise économique est une des plus graves que nous ayons connues depuis la grande récession de 1929.
Covid-19 salgını küresel ekonomi ve ticarette kimsenin beklemediği, sonuçlarının nereye ulaşacağını kestiremediği bir hasar bırakacak. Şurası kesin ki bu hasar birçok analist, ekonomistin de tabiriyle 1929 buhranından daha büyük bir hasar oluşturdu.
Koronavirüs salgınının dünyaya yayılmasıyla tüm ülkeler sağlık önlemlerinin yanı sıra ekonomik önlemler de aldı. Halkın evlerinde kalması gerekiyordu. Bu nedenle iş yerleri, şirketler, fabrikalar, büyük üretim firmaları, hizmet sağlayıcıları, ekonomi çarkını döndüren tüm dişliler durduruldu. Bu dünyada eşi benzeri görülmemiş bir ekonomik duraklamaydı.
But we know that this is much more than a health crisis. We're all aware of the profound social and economic consequences of the pandemic.
İstihdamdaki yaygın kayıplar ve tedarik zincirindeki kopma kısmı aslında dünya ekonomik buhranıyla karşılaştırılabilir düzeylerde sonuçlar yaratacak gibi duruyor.
Koronavirüsün tetiklediği sert ekonomik sarsıntılar önce akla 2007-2008 finansal krizini getirdi. Ancak bu benzetmenin yeterli olmadığı hemen anlaşıldı.
For 2020, it is negative, a recession at least as bad as during the global financial crisis or worse.
Sıra 1929'da başlayan ve etkileri 1930'lu yıllar boyunca devam eden büyük buhrana geldi.
We are projecting global growth in 2020 to fall to minus 3%. This makes the Great Lockdown the worst recession since the Great Depression and far worse than the global financial crisis.
Gerçekten de Uluslararası Para Fonu IMF'nin son dünya ekonomik görünüm raporu küresel ekonominin merkezlerinde koşulların 1930'lardaki büyük buhrandan bu yana ilk kez bu kadar kötüleştiğini söylüyor. Bunu ilk dile getirenlerden biri Fransa Maliye Bakanı Bruno Le Maire oldu.
Et nous avons immédiatement dit la vérité aux Français. Cette crise économique est une des plus graves que nous ayons connues depuis la Grande Récession de 1929.
Fransız Maliye Bakanı'nın bu açıklamasının ardından Uluslararası Para Fonu IMF'den de benzer bir açıklama geldi. IMF Başkanı Kristalina Georgieva, küresel ekonomik büyümenin 2020'de keskin negatif olacağını, 1930'lardan bu yana yaşanan en kötü krizin kapıda olduğunu söyledi.
We are still faced with In fact, we anticipate the worst economic fallout since the Great Depression.
IMF Başkanı'na göre belirsizliğin en büyük nedeni salgının ne kadar süreceğinin bilinmemesi.
But again, I stress there is tremendous uncertainty around the outlook. It could get worse depending on many variable factors, including the duration of the pandemic.
Peki birçok ekonomi uzmanı gibi Fransa Maliye Bakanı ve IMF Başkanı yaşanan küresel ekonomik durumu neden 1929 büyük buhranına benzetti? 1929 ekonomik krizinde ne olmuştu? Büyük Buhran, diğer adıyla da Kara Perşembe, 1929 yılında başlayan ve 1930'lu yıllar boyunca devam eden ekonomik buhrana verilen isim. Kuzey Amerika ve Avrupa merkezli başlayan buhran, dünyanın geri kalanında da yıkıcı oldu. New York borsası 1928 yılının başından 1929 yılı Ekim ayının başına kadar olan süreçte gittikçe yükseliyor ve yüksek fiyat kazanç oranı getiriyordu. Ancak 3 Ekim 1929 tarihine gelindiğinde borsanın ilerlemesi durmuş, hatta birkaç büyük holdingin hisse senetleri düşmüştü. Bu düşüş 21 Ekim günü yabancı yatırımcıların kağıtlarını ellerinden çıkarmalarıyla hızlandı ve Kara Perşembe olarak anılan 24 Ekim 1929 Perşembe günü borsa dibe vurdu. 1929 yılının fiyatlarıyla 4,2 milyar dolar yok oldu. Bu süreçte 4000 kadar banka battı, binlerce insanın mal varlığı yok oldu.
Büyük ölçüde bankacılık kesimini vurmuş. İstihdam kaybı açısından baktığımızda da dünya genelinde 50 milyon insan işsiz kalmıştır. Geri işe dönüş açısından değerlendirdiğimizde de dünya ekonomik buhranının etkilerinin yaklaşık 12-13 yıl boyunca devam ettiğini söyleyebiliriz.
Büyük bunalım en çok sanayileşmiş şehirleri vurdu. Bu kentlerde bir işsizler ve evsizler ordusu yarattı. Buhran dünyada 50 milyon insanın işsiz kalmasına, yeryüzündeki toplam üretimin %42 oranında ve dünya ticaretinin de %65 oranında azalmasına neden oldu.
Peki şu anda durum nasıl? IMF verilerine göre küresel ekonomi bu yıl %3 küçülecek.
Point on January 2020, a major revision.
Çünkü dünyanın dört bir yanındaki ülkeler en hızlı şekilde küçülüyor. IMF'nin baş ekonomisti Gita Gopinath'a göre kriz önümüzdeki 2 yıl içinde küresel gayri safi yurt içi hasılanın 9 trilyon dolar zarara uğramasına neden olabilir.
But this is a deep recession. It is a recession that involves solvency issues.
Pandemik kriz sonrası aslında tamamen yeni bir dünya rejimiyle karşı karşıyayız. Dünya bir anlamda ikiye ayrılacak. Bir tarafta sanayisi doğru organize eden ve sanayileşme hızını artıran ülkeler, diğer tarafta ise bir anlamda sanayisi bu pandemi nedeniyle felce uğramış ve hareket edemez duruma gelmiş, sanayileşmiş ülkelerin pazarı durumuna dönüşen ya da onların bir anlamda tırnak içerisinde söylüyorum sömürgesi haline gelmiş ülkeler olarak bir ayrım görebiliriz.
IMF'nin tahminlerine göre 2021 için kısmi bir iyileşme öngörülse de bu olumlu seyir virüs öncesi eğilimin altında kalacak.
For 2020, growth in advanced economies is projected at minus 6%.
Eğer pandemi 2020'nin ikinci yarısında biterse küresel büyüme gelecek yıl %5,8'e yükselebilir. Ama diğer yandan çok daha kötü büyüme sonuçları mümkün.
Hızlı toparlanabilen ülkeler dünya ticaretinde de çok daha büyük role sahip olacak. Netice itibariyle 1929 ekonomik buhranının ortaya çıkış biçimiyle değil ama sonuçları itibariyle muhtemelen pandemik kriz büyük ölçüde örtüşecek diye düşünüyorum.
IMF'ye göre salgından dolayı Türkiye ekonomisi bu yıl %5 daralacak ama 2021'de %5 büyüyecek.
Krizlerden hızlı çıkma refleksine ve tecrübesine sahip bir ekonomimiz, yeni süreçlere ivedilikle adapte olmayı başaran bir iş dünyamız var. Ayakta tuttuğumuz üretim gücümüz, krizlerden sonra hızlı toparlanma reflekslerine sahip piyasalarımız ve sağlam ekonomik altyapımızla Covid-19 sonrası için büyük bir potansiyelimiz olduğunu öngörüyoruz. Ülkemize karşı yükselen teveccühü de dikkate aldığımızda bu potansiyel uzun yıllardır hayalini kurduğumuz yüksek katma değerli üretime, ihracata ve istihdama dayalı ekonomi modeline tam manasıyla hayata geçirebileceğimizi bize gösteriyor.